Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine bir KonuşalımFUTBOL bölümüne karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir iki üç dakika, bir iki dakika önce hatta Galatasaray ve Beşiktaş derbisi sona erdi arkadaşlar. sıfır sıfır bitti. Hayatımda izlediğim en zevksiz derbilerden biri, zaten tartışacağız. Bugün yine iki tane konumuz var. Biri Trabzonspor Başakşehir maçı, bir de Beşiktaş Galatasaray derbisi arkadaşlar. O zaman e, bu arada neyse tam onu da konuşurken söyler. O zaman hadi bakalım başlayalım bu tartışmaya. Ve başlayalım arkadaşlar. Önce daha önce oynanan maçtan başlayalım. Başakşehir Trabzonspor maçından. Ee, o da derbinin aksine çok zevkli bir maçtı bence arkadaşlar. Ben izledim, yani gerçekten çok zevkli bir maç oldu bence. Ee, özellikle şey e, bayağı karşılıklı ataklar falan oldu. Kaç kaç bitmişti o maçta? bir bir değil mi? Aynen bir bir bitmişti o maçta. Ee, iki aman e, pardon evet iki liderliğe şampiyonluğa oynayan takım da bir puanla ayrıldı arkadaşlar. Bence çok e, önemli bir maçtı ve güzel maç oldu aslında. Hem e, Trabzonspor'da ama Abdülkadir Ömür, e, Türk gururumuz Abdülkadir Ömür yeni dönmüştü. Yine sakatlığını yükseltti. O yüzden oyundan çıktı arkadaşlar. Ben burada e, şeye bırakıyorum. Hüseyin Cimşir'e, Cimşir'e bırakıyorum şeyi. Çünkü e, yani adam daha yeni iyileşmişken, daha yeni tam toparlayamamışken hemen on birde başlattı. Sonradan sonradan e, oyuna sokarak bence alıştırması gerekiyordu. Burada yani o yüzden Abdülkadir Ömür'ün sakatlığını yükseltti. İnşallah önemli bir şey yoktur. Ee, onun dışında maçı değerlendirelim. Maç dediğim gibi bir orada bir burada geçti. Bence güzeldi yani. Ee, onun dışında Nwakaeme yine ama e, bir oyuncu ayrı bir parantez açacağım. E, Junior Caiçara ufak bir onu konuşacağım. Gerçekten gerçekten iyi bir sağ bek. Yani şeydeki Süper Lig'deki en iyi sağ beklerden bir tanesi diyebilirim. Gökhan Gönül'le birlikte falan en iyi sağ bek hatta diyebilirim. En iyi sağ beklerde ilk üçte falan. Ee, ve gerçekten adamları izlemiş ve kimin ne yapacağını iyi biliyor. Mesela Nwakaeme hep ya geçer aradan orta yapar ya da çeker plase vurur. Biliyorsunuz ki Nwakaeme zaten çok yetenekli bir futbolcu bence. Trabzonspor'un hatta ben şöyle diyorum ona. E, son bu beş senede en, yaptığı en etkili transfer diyorum ben üç beş senede. Ee, onun dışında Kayseri dediğim gibi geçirmedi yani resmen geçir, geçirmedi böyle hep Nwakaeme aradan pas atmak zorunda kaldı. Onları da iyi yaptı ama Kayseri'nin üstüne gidip gidip böyle e, akrobatik hareketlerini yapamadı çünkü Kayseri'ye izin vermedi. Bence Türkiye'de iyi bir sağ bek Junior Caiçara. Ona ayrı bir parantez atmak istemiştim ama yine Nwakaeme bence yeteneğini gösterdi. Aralara güzel paslar attı. Ee, o açıdan yine iyiydi yani bence etkisiz değildi maçta. Onun dışında Uğurcan'ın yine net kurtarışları vardı. Ama ben bir adama şöyle koca bir, bir iki dakika ayırmak istiyorum. Ee, bu adam yine bir beş altı sene önce e, Süper Lig'de top koşturmuş. dört beş sene önce falan.
Ee, sonra Çin'e gitmiş. Orada ayağını kırmış. Futbol e, kariyeri neredeyse bitmiş. Ama sonra bir Türk takımı Medipol Başakşehir tekrardan onu alıp futboluna geri döndürmüş. Yani bu adamdan bahsedeceğim. Zaten çoğunuz kim olduğunu anladınız. Demba Ba. Yani zaten bir Beşiktaş efsanesiydi Demba Ba. Gerçekten nasıl anlamıyorum. Yani acayip bir adam. Son vuruşları, bitirişi falan çok iyi bir adam gerçekten. Demba Ba zaten bu maçta da çok iyiydi. E zaten golünü, golü de o attı. Tek golü efsane bir gol attı gerçekten. Çak diye dönüp vurdu doksana. Onun dışında bir tane pozisyon vardı. Kornerde miydi neydi yanlış hatırlamıyorsam. Demba Ba yine zor şöyle vurdu. Uğurcan çok iyi çıkardı. O da çok iyiydi yani. Orada çok iyi bir pozisyondu ama Uğurcan orada reflekslerini konuşturmuştu e, arkadaşlar. De- dediğim gibi Demba Ba'ya bir parantez açıyordum. Yani Demba Ba e, yani çok iyi bir santrafor. Çok yetenekli. E, yaşı da futbola göre geçmesine rağmen çok yetenekli bir santrafor bence. Ve Türkiye'yi kasıp kavurabilecek güçte bir santrafor. Dediğim gibi ayağı kırılıp e, çok böyle dediğim gibi talihsiz bir sakatlık geçirmeseydi bence daha böyle iyi yerlerde olabilirdi. Zaten biliyorsunuz önceden Chelsea görmüş falan adam yani. O yüzden zaten böyle bir adamın kötü olması beklenemez. Zaten bence dediğim gibi çok iyi bir adam. Bayağı zaten kelimesini <laughs> kullandım. Çok iyi bir adam dediğim gibi bence Demba Ba arkadaşlar. Onun dışında Trabzonspor açısından değerlendirirsek e, Trabzonspor'da Nwakaeme dışında Pereira kanatlardan biraz etkiliydi. Onun dışında Sörloth pek bir şey yapamadı sanki bu maç Sörloth. Ekuban yine bir şeyler yapmaya çalıştı ama dediğim gibi her oyuncuya bir görev düştü. Çok böyle bir orada bir burada gitti maç. O yüzden her oyuncuya bir görev düştü yani. Onun dışında e, İrfan Can fena değildi. İrfan Can iyiydi. Gulbrandsen iyiydi. Bence ben hep diyorum Crivelli'yi bile alabilir iyi oynasa yani yerini alabilir Crivelli'nin. Çok yetenekli fır, e, yetenekli demeyeyim fır fır böyle çok iyi bir adam bence. Kuvvetli böyle. Bakalım kendini gösterebilecek mi? İnşallah bizi yanıltmaz. Ee, iyi dediğimiz adam fasafiso çıkmaz inşallah. Böyle devam eder performansı. Bence şu anda iyi gidiyor. Böyle devam etmesini diliyorum Gulbrandsen açısından. Ee, onun dışında maçta başka değerlendirebileceğim bir yer yok diye düşünüyorum ekstradan. O zaman derbiye geçelim. Derbi dediğim gibi e, hayatımda izlediğim en zevksiz, en tatsız derbilerden biriydi. Bence ben de bunun yüzde doksan beş nedeninin seyircisiz oynandığı için düşünüyorum. Yani buradan bence bu derbiden şunu anlamalıyız. Ee, yani futbolun yarısı da seyircilerle şenlenir. Yani seyirci yokken gördünüz. Yani gayet zevksiz oldu. Futbol seyircilerle de şenleniyormuş yani arkadaşlar. Futbol seyircilerle şenleniyormuş. Bu yüzden seyircilerin önemi biliyor, fazla futbolda. Biliyorsunuz ki koronadan dolayı çarptım. <laughs> Neyse. Biliyorsunuz ki koronadan dolayı e, seyircisiz oynandı maç. Nisan sonuna kadar da maçlar seyircisiz oynanacak zaten. E, ama dediğim gibi seyirci futbolun yarısı, eğlencesi yani. O yüzden çok tatsız. Hem de oyun açısından da çok tatsız. Hep defansa gömülmüş bir maç geçti. Yine ikinci yarı birkaç pozisyon oldu. Onları değerlendirelim.
Maçta Vida, Caner rezildi. Onlara ayrı bir sistem edeceğim. Biliyorsunuz ki ben Beşiktaşlıyım bu arada. Ee, o yüzden <laughs> derbiden ötürü de birazcık sinirli olabilirim arkadaşlar. Vida ve Caner rezildi bu maç. Yani defansta adamı çıldırttılar yani. Vida, Caner, Karius'a kızılacak sonra yedikleri gollerden. Ya Karius gol ye olabilir. O başlangıcı nerede o golün? Direkt Karius'a mı geliyor o top? Hayır, bir defanstan geçiyor. O defansta e, sol bekin rezil senin. Stoperin rezil. E, ne yapacaksın yani? Top kaleci o anda şey olmasına ne yapsın? E, gol yemesinde ne yapsın öyle bir defansa? Yine bugün dediğim gibi Vida ile, bu arada tüm defans açısından konuşmak dediğim gibi Vida ile Caner'e burada benim sistemim. E, dediğim gibi Caner hatta bir tane pozisyon var. Feghouli e, Allah'tan boş kale gibi bir şeydi, dışarı vurdu, oturmadı ayağına. Caner orada zıttığı yer zıtacak yer değil yani öyle. O, o gol olsaydı zaten Caner'in bir daha ben idmana bile çıkabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Onun dışında Vida kaç haftadır şaşırtıyor beni. İlk geldiğinde bu adama dedim ben taş taş dedim. Tosic gibi Tosic'ten daha fazla yıl oynayacak bir stoper bulduk dedim. Fasafiso. Kaç maçtır ya? Kaç maçtır? üç dört maçtır izliyorum. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. Ee, siz de fikirlerinizi yazın diyeceğim. Yorumlar kapalı. Bu arada önceki videolara yorumları açık arkadaşlar. Önceden bu kural on üç yaşından küçük çocuklar kuralı gelmeden önceki videoların yorumları açık. Onlara yazabilirsiniz isterseniz. Tabii onlara gitmek, yazmak biraz üşendirir insan ama isterseniz gidip yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yani Vida niye böyle oldu, böyle kötüleşti birden anlamadım. Her topta bir adamını kaçırıyor. Orada bir tane pozisyon var. Birden arkaya doğru çekiliyor. Allah'tan Falcao'ya mı ne denk geldi, bir şey yapamadı. Bu arada Falcao'nun dediğim gibi hiç ismi duyulmadı yani maçta. Var mı yok mu belli değildi. Falcao zaten hiç ismi duymadı. Ben Galatasaray'da yine Onyekuru'yu beğendim. En azından çabaladı, kanatlardan hep topu götürmeye çalıştı falan. Onyekuru fena değildi. Onun dışında ben Ömer Bayram'a inanamıyorum ya. Yani bu kadar sahtekar bir futbol oynanmaz kardeşim ya. Ya burada bir tane derbi var yani. Bir ülkeyi böyle temsil eden bir derbi var. Ya sen bu derbide ne kadar elinden gelen çirkeflik varsa yapıyorsun ya. Yani ayıp yani. Ben Ömer Bayram'a buradan tek bunu diyorum. Ayıp bu yaptın gerçekten. Her maç, her pozisyonda, her maç diyorum pardon. Her pozisyonda bir yerde Ömer Bayram bir itiraz ediyor koşmuş hakemin yanına. Bir yerde kıvranıyor, bir şeyler yapıyor. Ya adam gibi oyununu oyna ya gerçekten. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Zaten ben Beşiktaş Galatasaray derbilerinde ayrı bir sinir oldum. Çünkü yani de Türkiye'de en nefret ettiğim takım Galatasaray'dır. Ee, İnşallah e, Türkiye'nin en dislike alan videosu olmaz bu böyle <laughs> dediğim için. Neyse arkadaşlar. E, Galatasaray açısından değerlendirirsem dediğim gibi e, Onyekuru'yu beğendim ben. Feghouli çok iyi değildi. Falcao zaten dediğim gibi adını duymadık. Onun dışında e, Marcao'ya yani top geçirttiler. Bu kadar kötüydü bizim şey yani son dakikalarda falan. Marcao aldı yürüdü kaç kere topu. Aldı yürüdü, aldı yürüdü. Anlamadım yani işi yani. Çok saçmaydı. Onun dışında Mariano ilk dakika sarı gördü. Kimse üstüne gitmiyor attırmak için adamı. Onu da anlamıştım. Burak zaten rezil, gitmesini istiyorum. Sene sonu gitmesine isteyen Beşiktaş'tan gitti.
Konuşamadım bir saniye. Arkadaşlar çok hızlı konuştuğum için şey oldu, kusura bakmayın. Rezil oldum. Ee, bir su içtim, geldim, rahatladım. Burak, e, Beşiktaş'ta bir gidilecekler listesi vardır ya, hep rezil rezil işte rezil gitsin falan diye. Burak'ı ben en baş tepeye koyarım burada abi. En baş tepeye koyarım. Bırakın ligde on golü varmış, yedi golü varmış. Hepsi penaltıdan. Ya bırak bu adam. Yani ölmüşsen çıkacağım oyundan da abi. Böyle korner kullanılıyor. Etrafa bakıyor. Top ona gelecek, koşmuyor. Hep ayağına gelecek. Hantallık bir şeylik. Yani sen burada bu kadar Türkiye'de konuşulmuş iyi bir santraforsan görevini yapacaksın kardeşim. Böyle derbide bu kadar rezil oynayamazsın ya. Yani olmaz yani bu ya. Burak Yılmaz. Yani dediğim gibi seni gitmesi gerekenlerin en başına koyuyorum. Diaby ile beraber tabii. Ya onun dışında N'Koudou biraz aklını kullansa, bak ben geldiğinden beri diyorum, bana kızıyorlar ama aklını kullansa ben o, o adamın burada bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. O adam boş değil. O adamda bir şey var ama aklını kullanamıyor. Hızıyla alıyor götürüyor, devamı yok. Aklını da kullanması lazım. Bir kere aklını kullanmayan futbolcudan bir şey olmaz. Hızı, hızı, hızın senin e, iradeni çalmamalı. Hızınla aklını aynı anda kullanmalısın. E, N'Koudou bence biraz bunu yapmakta zorlanıyor ama ben gelişeceğini düşünüyorum. Artık hep düşünüyorum, düşünüyorum. Bilmiyorum artık düşünmem ne kadar doğru olacak. Onun dışında Gökhan Gönül yine sakatlandı. Anlamadım. Gökhan Gönül'de bir şey var herhalde e, bacağında falan. Her ikili mücadeleden sonra bir nüksediyor o şey. E, tamamen bir geniş bakılsın, ne o anlaşılsın yani. Artık orada bir zorlanma mı var, fark edilmeyen bir kopuk gibi bir şey mi var bilmiyorum ama bir şey var yani. Her bir ikili mücadelede orası bir zorlanıyor. Onu da anlamış değilim daha doğrusu. Onun dışında Karius bu maç kötü değildi. O dediğim gibi bazı pozisyonlar vardı kornerde falan. Yine bir tane Karius boşa çıkmış gibi oldu. Sonra iyi bacağıyla çıkardı şöyle. Yine Vida'nın zıttığı bir pozisyondu o da. Ee, Karius yani bu maç kötü değildi. Boşu boşuna suç atamam <laughs> yani bir adama. Takılmış zaten Karius'a. Ee, ben de takamam bu maç. Çünkü bir takılacak bir hata yapmadı yani. Dediğim gibi Vida ile Caner rezildi Beşiktaş'tan. Ee, onun dışında Galatasaray'dan dediğim gibi Ömer Bayram hem bir şey yapmadı hem durmadan dedim yani böyle sahtekarlık peşinde. Bunun dışında Galatasaray'dan değerlendirmek gerekirse Saracchi da aynı şekilde bir itiraz böyle bir şeyler. Zaten bence Saracchi da kötüydü. Hep böyle adamı kaçırır gibi oldu. Böyle Boyd fena değildi. Boyd çok kötü değildi. Boyd fena değildi. Böyle iyi mücadele attı aslında. Maçta çok kötüydü diyemem. Boateng e, yine derbiye alışamadı çok böyle derbi şeyine. Zaten seyirci de yoktu biliyorsunuz ki. E, Boateng oyundan çıktı. Ljajic girdi. Ljajic ayrı bir şey zaten. Hiç bu kadar yumuşak olunmaz yani. Derbide bu kadar yumuşak oynayamazsın abi. Yani bu bir derbi ise sen de bunu biliyorsan bu kadar yumuşak oynama abi. Böyle yumuşak oynayacaksan çıkma ya. Yani çok yumuşak bir adam. Yani çok kötü, çok kötünün vasatın yakınındaydı yani yine bu maçtaki girdikten sonraki performansı.
Yani bilmiyorum ya işte bir oyuncu da Beşiktaş'ta gelip full iyi kalamıyor ya. Bir yerden sonra vasatın da üstünde oluyor yani. Ben bunu anlamış değilim. Ljajic ilk geldiğinde müthiş dedik. Of of şöyle böyle altı buçuk milyon euro verdik Torino'ya. Sonra gitti. Vida aynı şekilde dedik. Of taş gibi stoper bulduk. Marcelo'dan da iyi olacak falan filan. Ne oldu son üç dört maç? Gitti. O da fasafiso. Yani Beşiktaş'ta şöyle gelip de şu son üç dört senede full iyi oynayan bir oyuncu göremedim ben. İnşallah görürüz bilmiyorum ama zor bence. Neyse. <laughs> Sizi çok sinirlenmeyeyim. Yine bir KonuşalımFUTBOL bölümüyle karşınızdaydım arkadaşlar. Ee, yine iki konumuz var dediğim gibi. Ligimizde oynanan önemli maçlar. Biri derbi zaten. Trabzonspor Başakşehir maçı, bir de Galatasaray Beşiktaş derbisini konuştuk sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi KonuşalımFUTBOL serisinin daha sık ve daha çok e, gelmesini istiyorsanız, daha uzun gelmesini istiyorsanız like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben niye böyle konuşmakta zorlanıyorum bilmiyorum. Biraz hızlı konuşuyorum sanırım. O yüzden kusura bakmayın bu yüzden arkadaşlar. Sinirlenmeyin yani bana çok hızlı konuşuyorsun dediğini anlamıyorsun falan demeyin. Benim yapım böyle. Bazen de dilim sürtüşüyor dediğim gibi. Böyle saçma sapan şeyler konuşuyorum. O yüzden kusura bakmayın şimdi dediğim gibi. Dediğim gibi KonuşalımFUTBOL devamını istiyorsanız like patlaması yapmayı unutmayın. E, üç bin sekiz yüz abone olduk şu anda. Çok iyi gidiyoruz. dört bine yaklaştık. Şuradan da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada hastalığım devam ediyor. O yüzden çok sık video atamayabilirim. Böyle günde üç dört video atamayabilirim. Boynum çok ağrıyor hala arkadaşlar dediğim gibi. Neyse bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Piu.